Bazı kimseler tevekkülü tembellik zannederler. Bilhassa batılı kaynaklar İslam'da tevekkülü kasten böyle göstermekte ısrar etmektedirler. Bu sebepten kadere iman ve tevekkülü ayrı bir başlık olarak ele almak ve açıklamak faydalı olacaktır. Tevekkülün manası Cenab-ı Hakk'ı vekil edinmektir. Kişinin sebeplere yapıştıktan sonra neticenin yaratılmasını Allah'tan beklemesi ve hakiki tesiri Allah'tan bilmesi tevekkülün esasıdır. Mesela bir çiftçinin tevekkülü tarlayı kazdıktan, ekinleri suladıktan ve yapılması gereken diğer işleri yaptıktan sonra meyveyi ve ekini Allah'tan istemesi ve çıkan meyveyi Cenab-ı Hakk'ın malı ve kendisine bir ihsanı olduğunu bilmesidir. Ya da bir savaşta tevekkül, düşmana karşı en tesirli silahlarla donandıktan ve harp kaidelerine harfiyen uyduktan sonra zaferi Allah'tan beklemek ve ona güvenmektir. Ya da bir öğrencinin tevekkülü, derslerine iyice çalıştıktan sonra imtihanda kendisini başarılı kılması için Allah'a dayanmasıdır. Yoksa tarlayı ekmeden, savaşa hazırlanmadan ve derse çalışmadan yapılan tevekkül, İslam'ın emrettiği ve güzel bulduğu tevekkül olmamakla birlikte bu tembellik ve atalettir. Demek tevekkül dünyaya ve ahirete ait işlerde sünnet-i ilahiye denilen kanunlara hakkıyla uymak ve neticeyi Allah'tan beklemektir. İlk önce sebep ve netice tabirleri üzerinde kısaca duralım. Sebep, vasıta ve şart manasına gelmektedir. Cenab-ı Hak dünyaya ve ahirete ait her neticeyi bir takım şartlara ve sebeplere bağlamıştır.
Bu şartların her birine sebep denilir. Sebeplere takılan eşyaya ise netice denmektedir. Mesela ibadetler sebeptir. Cennet ise neticedir. Koyun sebeptir. Süt neticedir. Arı sebeptir. Bal neticedir. Veya güneş, toprak, su birer sebeptir. Ağaç ise neticedir. Ya da başka bir açıdan bakıldığında ağaç sebep, meyve ise neticedir. Sebepleri de neticeleri de yaratan Allah'tır. Sebeplerin neticenin yaratılmasında tesirleri olmamakla birlikte sebepler Allah'ın kanunları olup bunlara riayet etmeyenler neticelerden mahrum kalırlar. İşte tevekkül sebeplere riayet ettikten sonra neticeyi Allah'tan beklemek, ona itimat etmek ve ondan gelecek her şeyi arzusuna uysun ve uymasın rıza ve memnuniyetle karşılamak demektir. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde azmettiğin zaman Allah'a tevekkül et buyurmaktadır.
Azmettiğin zaman Allah'a tevekkül et.
Bu ayetin işaretiyle ilk önce azmetmemiz ve daha sonra tevekkül etmemiz emredilmektedir. Yoksa çalışmayıp oturarak tevekkül etmemiz emredilmemektedir. İnsanların bir işi azmetmeleri itimadı gerektirir. Allah'a güvenmeyen kimse ise ya kendisine ya da sebeplere itimat edecektir. Oysa hem kendisi hem de sebepler son derece acizdir. Kendisinin ve sebeplerin gayet aciz olması cihetiyle insan ancak ve ancak bütün sebepleri yaratan ve o sebeplerin eliyle kendine lütuf ve ihsanda bulunan Allah'a dayanmakla kalben huzur bulabilmektedir.
Cenab-ı Hak insanı maddesi ve manasıyla bu alemden süzmüş ve onu kainat ağacına bir meyve hükmünde yaratmıştır. Bu yaratılış sebebiyle insanın kainatla her bakımdan alakası vardır. Hangi işi yapmak istese önce nefsiyle o işe teşebbüs edecek, daha sonra da bu alemde kendisine yardımcı olacak sebeplere riayet edecektir. Nefsi teşebbüsle harici sebeplerin bir araya gelmesi, neticeyi Allah'tan istemek için fiili bir duadır. Neticeyi yaratacak olan ancak O'dur. İşte tevekkül bu noktada başlar. Buğday elde etmek isteyen çiftçi, tarla ile el ele verir, onu sürer, eker ve sular. Böylece nefsi teşebbüsle birlikte sebeplere de riayet ettikten sonra Allah'a tevekkül eder ve kalp rahatlığıyla buğdayı Allah'tan bekler. Bu misalden anlaşıldığı üzere sadece insanın teşebbüsü neticenin yaratılmasına kâfi gelmediği gibi insan teşebbüs etmeksizin tarla, su, tohum gibi sebepler de neticeyi meydana getirememektedirler. Bu Cenab-ı Hakk'ın bir kanunudur. Ondan buğday istemenin yolu ferdin o işe teşebbüsü ve sebeplere uymasıdır. Şimdi İslam'ın tevekkül esasına karşı gelenlere şunu soralım. Misaldeki adamın elinden gelen her şeyi yaptıktan ve her şartı yerine getirdikten sonra tevekkül etmeyip evinde bir kış süresince merak ve endişeyle rahatsız olması mı daha iyidir? Yoksa beni benden daha iyi bilen, bana benden daha şefkatli olan Rabbi Rahim'imden ne gelirse hoştur. Ana rahminde, o karanlık menzilde beni şefkatle besleyen, dünyaya geldiğimde ise baba ocağını ve anne kucağını benim imdadıma gönderen, dağları madenleriyle, bağları meyveleriyle, denizleri balıklarıyla bana hizmetkâr eden o Halik-i Rahim benim için ne takdir ederse onda hayır vardır. Benim kuvvetim ve kudretim gibi fikrim de kısadır. Hangi azaları almamın hakkımda hayırlı olacağını ana rahminde bilemediğim gibi, hangi neticenin öteki alemde lehimde olacağını da bu alemde bilemiyorum. O halde ona tevekkül ve itimat ediyorum deyip neticeyi sabır ve rıza ile beklemesi mi daha hayırlıdır? Veya bir hastanın doktorun verdiği ilaçları kullandıktan sonra Allah'a tevekkül ederek sabır içinde şifa talep etmesi mi, yoksa tevekkül etmeyerek neticeyi aşırı bir merakla beklemesi ve manen perişan bir vaziyete düşmesi mi daha iyidir? Kur'an-ı Kerim'in her emri ve nehyi gibi tevekküle teşviki de insanlara dünya ve ahiret saadeti bahşetmektedir. Bir mümin kendi iktidarı dahilinde olan bütün imkânları kullandıktan ve bütün şartları yerine getirdikten sonra neticeyi Allah'tan bekler. Eğer netice kendi arzusu istikametinde olursa Cenab-ı Hakk'a şükreder. Aksi istikamette tecelli ederse Rabbim bana benden daha şefkatlidir. Benim iradem gibi şefkatim de cüz'idir. O halde o nihayetsiz rahmet sahibine tevekkül ediyorum. Ondan gelen her şey güzeldir. Onun verdiği dert de derman olur diyerek hem huzurunu muhafaza eder hem de ahireti için mühim bir hayır kazanmış olur. Bu hakikate arif olan mümin şöyle der: Ya Rabbi, benim irade ve arzu ettiğimi bana ihsan buyurursan, sana hamd ve şükrederim. Eğer arzu ettiğimin aksini tecelli ettirirsen, senin irade buyurduğunu memnuniyetle kabul eder ve onu benim arzumdan 1000 kat daha fazla rızayla ve neşeyle karşılarım.